Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yanımda Muhammed Sahip var. Arkadaşlar bugün su içme part iki içeceğiz, yapacağız, çekeceğiz.
Part iki yapacağız.
Arkadaşlar bir öncekinde Tuna'yla içmiştik. Bu sefer Muhammed Sahip'le.
Kim kazanmıştı?
O zaman ben. Kanka aramızda Tuna'yla bayağı bir fark vardı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka diyordu ki başlamadan önce ben artık çok hızlı içiyorum falan filan dedi ama.
Başlarım Bismillahirrahmanirrahim.
Kim yendi arkadaşlar? Kim yendi?
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Yorumlar kapalı. <laughs> Arkadaşlar ee, eğer ben kazandıysam abone atın. Eğer kanka sen kazandıysan like atın arkadaşlar. Arkadaşlar Kaşifa abone, kanalına abone olmayı unutmayın. O da Muhammed Sahip'in kanalı. Neyse görüşürüz. Bay bay.